Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün gerçekten dizel motorun baş belası, dizel motorun tek düşmanı olan bir şeyden bahsedeceğim. Bunu muhakkak aracınızda e, bir sıkıntı varsa muhakkak ustanıza götürüp tamir ettirin. Araçlarda müthiş çekiş düşüklüğü, geç çalışma, duman atma vesaire vesaire bir dünya şeye sebep oluyor bu. Bunun sebebini şimdi açıklayacağım ama gerçekten de içler acısı bir durum. Şimdi parçayı size gösterelim, kamerayı çevirelim. Evet. Bu gördüğünüz parça emme manifold giriş borusu, yani tam şuraya takılıyor. Şimdi ben bunu söktüm. Bir de ne görüyorum, görüyorsunuz değil mi? Şu kısmı görüyorsun. Yani hava alacak, nefes alacak yer yok. Nefes alacak yer yok. Nefes alacak yer olmadığı için araba gitmiyor. Çekiş düşüklüğü var. Burası komple geniş olması lazım. O yüzden gördünüz. Evet, bayağı bir temizledik. Komple temizleyeceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Bunun içini komple tertemiz yapacağız ve araç sahibinin aracındaki çekiş düşüklüğü, geç çalışma gibi sorunlar giderilecek. Gerçekten de dizel motorun tek düşmanı bu arkadaşlar. Kurum. Görüyorsunuz. Yazık günah, eyvah eyvah. Peki ustam, kurum yapmamız için ne yapmamız lazım? Arkadaşlar, arabanızı devirli kullanmanız lazım. Dizel motor devirli kullanmayı sever. O yüzden aracınızı muhakkak devirli kullanın. Bu tür sorunlarla karşılaşmayın. Tabii biz emme manifold'u da sökeceğiz ve bütün temizliklerini yapacağız. Araç sahibine teslim edeceğiz. Sizler de muhakkak aracınıza böyle bir şikayetler varsa ustanızla irtibata geçiniz efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı işler.